Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bir deste seç videosu daha hazırladım bugün sizler için. Konumuz aklınızdaki kişi her kim ise ex partneriniz olabilir, platonik olabilir ya da flört halindeki bir kişiye de niyet etmiş olabilirsiniz. Sizin için mücadele edebilir mi ya da eder mi? Ex partneriniz için de dinliyor olabilirsiniz dediğim gibi, ona göre beklemek istiyor olabilirsiniz. Mücadele etmek gibi bir potansiyeli var mı karşı tarafın? Ya da belki hiç ilişkiye henüz dönmemiş, yeni başlayacak bir şeyse de önceden bunu bilmek isteyebilirsiniz. Karşımdaki insan emek verdiğim takdirde benim için mücadele eder mi? Edebilecek bir kişi mi veya etmeyi düşünüyor mu? Artık destenizden ne tarzda bir yorum gelirse o şekilde yorumlayacağım bir açılım olacak. Yine her videoda olduğu gibi zamansız bir zamana niyetli. Evet, ben ilk desteği seçenlerle hemen başlıyorum. Birinci deste için aşıklar. Şimdi bu kişi mücadele eder mi? Bu insan mücadele eder. Tılsım kralı. Şimdi bu kişide şöyle bir şey var. Bu insan gerçekten sizin için mücadele eder ama bu kişi de sizin gibi, yani siz de bu niyetle dinliyorsanız boşa mücadele etmez. Daha doğrusu şöyle, yani karşısındaki insanın da onunla beraber olmayı istediğini biliyor olması veya onun da belli zorluklara göğüs gerebileceğine dair en azından istekli, kararlı veya inançlı olması veya o kararda olması gibi koşullara bağlı olarak bu insan mücadele eder. Özellikle de çabuk demoralize olmayan, olumsuzluklara takılmayan, belli olumsuzluklar olduğunda, belli fırsatlar kaçtığında veya iyi değerlendirilemediğinde yoğun bir melankoliye girmeyen, girse bile bu melankoliden çıkmasını başarabilen, biraz daha zeki, analitik, entelektüel, iletişim becerisini karşısındaki partneriyle doğru kullanan bir kadın için mücadele ederim diyor bu insan. Ya da karşımdaki partnerin de bana bu şekilde davranması gerek ki ben mücadelelerimde bir tılsım kralı olarak sonuca ulaşabileyim. Yani mücadele eder bu kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi sonuca ulaşmak ister. Yani bu insan da kendi egosunu zedelemek veya ettiği mücadelelerden gerçekten büyük pişmanlıklarla ayrılmak istemeyebilir. Ama gerçekten bir seçeneğimiz olduğunu, bir ihtimalimiz olduğunu veya karşı tarafın da bana böyle yaklaşabileceğini gördüğüm takdirde illa çok garanti edici bir insan da değil aslında karşınızdaki insan. Yani en azından böyle bir açık kapı olabilitesini, bir ihtimalini gördüğümde ben mücadele ederim. Ve kendimi de ispatlamak isterim gibi bir cevap veriyor aslında bu kişi.
Belki bir ihtimal şu senaryoyu da yorabiliriz ilk desteği seçenler için. Eğer bu kişi ex partnerinizse, çok uzun süredir beklediğiniz ve beklendiğinin de çok farkında olan, biraz bu konularda kendinden emin bir kişi ise, sizin başka ihtimalleriniz, başka seçenekleriniz, bu illa başka bir adayda olması gerekmez. Yani bu insanın haricinde hayatta başka bir amacınız, hedefiniz de olabileceğini hissettiğinde mücadele edebilir. Yani sizin tamamen bu kişiye fokuslanmadığınızı gördüğünde bir mücadeleye de girebilir. Bu da ikinci bir ihtimal tüm ilişki tipleri için anlatmam gerekirse. Çok başlarda flörtseniz de aşırı seçenekleriniz açık bir insansanız bu insan mücadele etmeyebilir bakın. Yani biraz böyle karşısındaki insandan da bir şey görmek isteyen veya en azından ileriye dönük biraz vizyonlar almak isteyen, çok eli boş mücadele etmek istemeyen bir kişi dediğim gibi. Ama abartı bir garanticilik ve güven ihtiyacı da yok burada. O yüzden de flörtseniz de, yeni flörtleştiğiniz bir kişi ise ya da bir şekilde birbirinizi yeni denemeye başladığınız bir insansa aşırı seçeneklerinizin açık olması, sürekli olarak böyle başka hedefleriniz, başka planlarınız, bu kız arkadaşlar bile olabilir yani olması bu kişiyi birazcık geri tutabilir. Bu da ikinci bir ihtimal. Ama en net, yani hangi ilişki tipinde olursanız olun en net yapacağım yorum ilk anlattığım yorum. Bu insan karşısında dediğim gibi iletişim becerilerini kendisiyle iyi kullanan ve çabuk demoralize olmayan, olsa bile toparlayabilen, sorgulayan, biraz entelektüel, biraz böyle mantığını, zekasını da hayat şartları içerisinde kullanabilen bir kadınla gerçekten bir mücadele ve onun için bir mücadele girebileceğinden bahsediyor. Evet, bu kişi zaten diyor ki ben mücadele ederim. Ama karşımdaki insandan da benimle gerçekten güzel bir yakınlık kurmasını beklerim. Hatta benimle arkadaş gibi olmasını, yeri geldiğinde böyle beraber desteklenmeyi, beraber birbirimizi desteklemeyi, ben de onu bir yanında bir sevgilisi, partneri olduğum kadar arkadaşı gibi destekleyebilirim. Karşı taraf da beni destekleyebilir. Sohbet etmek, konuşmak burada çok baskın geliyor. Yani bu insan için önemli. Ve aynı zamanda ben ilişkim için, aşk için veya bu kişi için mücadele ederken kendi iş yaşantımla da çok çakışmamam gerekir. Yani o süreçte yoğun kariyer sıkıntıları yaşadığı bir dönemde bu insan mücadele edemeyebilir veya etmek istediği ölçüde edemeyebilir. Böyle de bir durumu var aynı zamanda bu kişinin. Ben bir çaba sarf etmek için öncelikle kendi kafamda veya kendi iç dünyamda çok dışarıya yansıtmasam bile bir çözüm ararım. Ne yapabilirim, ne edebilirim? Gerçekten bir süre böyle belki çabalamıyor gibi gözüküp ya da hiç düşünmüyor gibi gözüküp gerçekten düşünürüm.
O kadar duyarsız bir kişi değilim. Ama dediğim gibi bu kişinin bazı işte durumları var. Yani her ne olursa olsun ben çabalarım, ne olursa olsun ben mücadele ederim de diyen bir kişi yok birinci desteği seçenler için. Yani biraz böyle benim arada derede kalmamam gerek. Kariyer durumlarımın çok en azından kötü bir durumda olmaması gerek. İş ve aşk hayatı arasında bir karmaşa yaşamıyor olmam gerek ve karşı tarafla iletişimlerimizin iyi olması gerek gibi şartlar dahilinde. Ama bu şartlardan kastım bu kişi bunları tabii ki çıkar anlamında değil. Yani bu koşullarda ben bir mücadele edebileceğimi düşünüyorum diyen bir kişi var. Evet, ben değişim dönüşüm için, farklılaşmak için, bir şeyleri yapılandırmak için gerçekten çaba sarf ederim. Ve bu sarf ettiğim çaba sonucunda da gerçekten bir değişim dönüşüm, yani direkt ilişki tipini değiştirmek veya varsa aranızda sıkıntılı bir durum onu kökten değiştirmek. Yani tamamen bir değişim, tamamen bir yapılanmaya da gitmek isteyebilir bu insan. Daha farklı açılardan aranızdaki durumu değerlendirip gerçekten de bir değişime gidebilir. Yani açık fikirli olabilir mesela bu kişi. Kendisini böyle görüyor olabilir. Ben o kadar da dar fikirli biri değilim. Farklı açılardan bakamayacak bir insan değilim. Karşımdaki insan da böyle olsun diyor olabilir. Ya da benim böyle bir yönüm var. Karşımdaki insan benimle iletişim becerilerini doğru kullansın ve benim daha açık fikirli, daha farklı açılardan bakabilen, sezgilerimi açsın benim diyor olabilir bu kişi. Yani bu insanla kurulacak iletişim gerçekten çok önemli. Özellikle de sorun, sıkıntı yaşadığınızda doğru bir iletişim kurarsanız bu insanın çok farklı açılardan bakmasını sağlayıp olayları değiştirmesini sağlayabilirsiniz. Ya da bu kişi yaptığınız konuşmalarla, öngörülerle bu kişinin sezgilerini açabilirsiniz. Ben kendi fikirlerimi de değiştirebilirim. Ben kendi bakış açımı da değiştirebilirim. Daha vizyoner de olabilirim diyor bu insan. Ve böyle şeylerden de entelektüel olmak, vizyoner olmak bunlardan da hoşlanıyor olabilir veya hoşlanan bir yanı olabilir. Yani hep böyle olmasa bile böyle de bir tarafı olabilir bu kişinin. Burada daha çok böyle bir ipucu vermek gibi oldu ilk deste niyeyse. Hani her ne kadar deste seç yapsam da tabii ki açılım her zaman aktığı gibi ilerletiyorum. Her zaman olduğu gibi. Ve burası birazcık bu şekilde oldu. Bir kamerayı durdurdum galiba. Peki soralım bakalım bu kişi ilk desteği seçenler için tam olarak beklenti ne veya size nasıl bir tavsiye gelir bu destede? Evet, acele etme mesajı geldi. Belki de olayları biraz daha analitik düşünmek, iyi değerlendirmek. Yani burada gerçekten sizin bu insanla daha mantıklı olmanız gerekiyor. İkili ilişki, romantik ilişki içerisinde duygusal olabilirsiniz ama hayatın içerisindeki konular, bu sorun çözmek olsun, ilişki tipini ilerletmek olsun ya da bu insanla ortaklaşa bir yol almak konularında Gerçekten biraz daha mantıklı, entelektüel yanınızı daha baskın kullanmanız gerekiyor ve işleri aceleye getirmemek. Belki de bu insan sabırsızlıktan da hoşlanmıyor olabilir veya her şeyi hemen beklemeniz bu kişinin belki mücadele isteğini, hevesini kaçıracak olabilir veya biraz daha her şeyin belli bir zamanlaması olduğunu düşünerek hareket etmeniz bu insanla olan sürecinizde size daha çok fayda sağlayacak olabilir. Yani sadece karşı tarafın kriterlerine uymak gibi algılanmasın bu kısım. Yani bu insanla en iyi orta yolu nasıl bulabilirsiniz diye tavsiye alıyoruz şu anda. Ve sessiz zaman geldi tekrar. Çok enteresan. Belki de bu kişiye şu anda da biraz suskun, sessiz olmanız gereken bir dönemde olabilirsiniz ilk desteği seçenler. Burada yine dinlenmek, dinlemek, dinlenmek, sessiz zaman. Ya belki de bu kişiye karşı biraz böyle olmanız gerekiyor şu anki güncel süreçlerde. Bu insan sürekli böyle kendisinden bir şeyler beklenen, sürekli kendisine bir şeyler söylenen durumlarda belki gerçekten de mücadele etmek istemiyor veya etme isteği olmuyor olabilir. Veya belki de güncel anlamda bu insanın ileride de herhangi bir zamanda sizin için mücadele etmesi için şu anda sizin biraz daha yavaştan gitmeniz, sessizseniz sessizliğinizi korumanız, daha çok sessiz kalmanız gerekiyor gibi gözüküyor. Evet. Ya burada ilk desteği seçenler kesinlikle nerede nasıl davranması gerektiğinin ölçüsünü çok iyi ayarlamaları gerekiyor. Yani duygusal konularda evet duygularınızı bastırmamalısınız. Bu ilişkide mutlu olmak ya da bu insanla isteklerinize ulaşmak için. Ama tutup da dediğim gibi bir sorun çözmeye olay geldiğinde, gerçek hayattaki bir ilişki seviyesini ilerletmeye olay geldiğinde burada biraz daha aceleci olmamak, sessiz kalmanız gereken yerde sessiz kalmak, iletişim kurmanız gereken konularda çok böyle dobra, dürüst, net iletişimler, çözüm odaklı iletişimler kurmak. Hatta bu kişiye de sezgilerinizle, fikirlerinizle yol gösterebilirsiniz. Yani ben böyle düşünüyorum, bu durumda şöyle olabilir gibi. Bu insanla sizi bu şekilde objektif konuşursanız dinler gibi gözüküyor çünkü. Ama kalben gerçekten de kendinize ve duygularınızı saklamamanız, yani duygularınızı, duygusal enerjinizi bastırmamanız gerekiyor. Bu insan gerçekten sevildiğini hissettiğinde çünkü mücadele edebilir. Birazcık bilge olmanız lazım. Zaten tekrardan baş rahibe gelmiş. Ve burada karşı taraf da bakın sizin yönlendirmenize açık bir enerjide garip bir şekilde. Yani siz bilge, mantıklı oldukça, bu kişiye güzel fikirler, güzel yönlendirmeler verdikçe bu insanla esnek bir bakış açısıyla ilişkinizi veya aranızdaki iletişimi ya da artık nasıl adlandırıyorsanız bunu, bu durumu yönetebilirsiniz. Beraber ortaklaşa götürebilirsiniz gibi gözüküyor. Ve bu kişinin belki partneriniz egolu biri olabilir, egosuz biri olabilir. Hiç fark etmez. Karşısındaki insanı dinleyen biridir, dinlemeyen biridir. Yani birçok ilişki tipindeki İnsan şu an dinliyor olabilir. Her ne karakterde olursa olsun ikili ilişkilerde eğer bu desteğe uyumlandıysanız bu kişinin bir yanı karşısındaki insanı dinleyebilen bir yanı var. Gerçekten de mantıklı bulursa fikirlerini ve ondan feyz alabilen, ilham alabilen, sezgi alabilen, yönlendirme alabilen bir yanı var. O yüzden çok fazla iletişim vurgusu geldi. Hani sürekli aynı şeyleri söylüyormuş gibi de olmayalım bu deste için. Ben şimdi farklı desteden bir tane kart alacağım bu ilk desteği seçenler için. Karşınızdaki insan sizinle mücadele etmeye şu an kalben ne kadar istekli diye. Evet, bu kişinin isteği var ama prens prenses enerjilerinde aşırı yüksek değil. Ama isteksiz de değil arkadaşlar. Çok yoğun demem de şu anda yalan olur. Ama bu insan hani tamamen iplerin kopmaması, büyük anlaşmazlıklar, büyük kopuşlar yaşamamak için de mücadele edebilir. Yani orta seviyelerde geldi bana birazcık. Ama şu anki mücadele etme isteğinin enerjisi daha çok bağlantının çok kopmaması, daha kötü durumlara gelmemek gibi konularda biraz daha şu an mücadele etme isteği var. Aranızdaki durumları, şartları komple kökten değiştirmek gibi gündemleri şu anda, büyük büyük gündemleri şu anda belki olmayabilir. Ama tabii ki bunlar bu konunun, yani bu açılımın sorusu olmadığı için çok detaylı bilgi vermem doğru olmaz. Özetleyecek ve toparlayacak olursam ilk desteği için bu kişi sizin için mücadele eder mi? Evet, mücadele eder diyebiliriz. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu kişi sizin için mücadele eder mi? Edebilecek bir kişi mi? Tılsım Kraliçesi, Değnek Ası, Büyücü, Şeytan. Şimdi bu insan bayağı istekli, hevesli, hatta ilk desteden daha böyle dolu dizgin, gayet motivasyonlu bir deste, değneklerinde olduğu bir deste. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim bu deste için. Şimdi bu insan sizi elinde tutmak ya da zaten yakınsanız bu kişi o yakınlığı bozmamak için size ilgi, alaka, istek, heves ya da belli sizin etkilendiğiniz şeyleri yapabilir. Ama tamamen kaybettiğinde bu insan bocalayabilir. Bu kişide birazcık böyle bir şeylik görüyorum. Yani tutkulu, hevesli, istekli, canlı, aktif bir enerjiyle geliyor. Ama becerisi ve kabiliyeti daha çok zaten yakınındaki bir kişi veya zaten ona bağlı, bağımlı bir duygusu olan bir kişiyi tutabilecek bir kapasitesi varmış gibi hissettirdi bana bu desteği seçenler açıkçası.
Ama bu insan böyle hayatındaki insanı veya bir şekilde sevdiği, duygusunun aktığı veya etkileşimde olmaktan mutlu olduğu, keyif aldığı da diyebiliriz. Kişiden kolay kolay kopamayan bir insan. Hatta bağımlılık çok yüksek derecede çalıştıran bir kişi. Daha çok tutkularıyla, hevesleriyle, istekleriyle hareket eden bir kişi gibi gözüküyor aynı zamanda. Ama bir o kadar da hani böyle sanki tutkusu, hevesi ve isteğiyle sadece ilişki tipi yürütüyormuş gibi gözükse de o noktadaki alıştığı kişilerin de hayatında aslında kalıcı kalmasını, yani sürekliliği, devamlılığı da isteyen bir yanı var. Özellikle de alıştığı, bağlandığı, bağımlı olduğu kişilere. Ve siz de zaten bu insan için böyle gözüküyorsunuz ki bir tılsım kraliçesiyle gelmiş buradaki durum. Yani hayatında bir yerleşik noktaya aslında geçmişsiniz. Yani resmiyette geçememiş olabilirsiniz. Ama bu kişi için size bağımlılık çalıştıran bir insan gibi gözüküyor zaten ve bir şekilde size değer veriyor. Aradığı partner gibi diğer kadınlardan ayrıştırdığı, onun için daha özel bir kişi gibi geliyorsunuz. Onun motivasyonunun, tutkusuna daha çok hitap ediyor olabilirsiniz. Daha yoğun bir çekim hissediyor olabilir bu insan size karşı. Ki zaten güçlü kartlar geldi. Büyücü, kader çarkı gibi. Yani bu insan sizi asla kaybetmek istemeyecek. Kaybettiğinde de yoğun bir toksik enerji çalıştıracak. Bir şekilde sizi kendinde tutacak bir kişi. Zaten ex partnerim diyorsanız tutmuş gibi de gözüküyor yani bugüne kadar. Hiç çaba sarf etmiyormuş gibi gözükse de kendi taktik ve yöntemlerimce çaba sarf etmiş olabilir. Yani bazılarınızın partnerleri umursamaz davranarak veya soğuk davranarak da sizi kendine çekebilirler. Yani böyle bir mücadeleye de girebilirler ki buradaki insan bunu yapabilecek bir kişi gibi gözüküyor. O yüzden bu şekilde bir yorum yaptım. Ama yeni tanıştığınız bir kişi ise, ex partneriniz değilse veya ben bu kişiyle çok yoğun bir yol almadım ama etkilendim, aramızda da güzel bir çekim var, almayı düşünüyorum ama yarın öbür gün bir sorun olduğunda bu insan benim için mücadele eder mi? Kesinlikle eder. O zaman anlamınız çok olumlu geliyor. Yani bugüne kadar sizi bağımlılıklarla yanında tutmamış bir kişi ise, kişi değilse pardon, bu insanın sizin için mücadele etmesi o kadar o kadar olumlu geliyor ki hiç tahmin etmeyeceğinizden büyük mücadeleler var burada. Yani çok cesur, çok atılgan. İki tane burada bir şövalye var, kral var, büyücü kartı var. Zaten şövalyenin gelmesi özellikle dikkatimi çekti. Ya bu insan kendini sizinle mücadele etmek için ya daha doğrusu sizin için mücadele etmek için çok fazla ortaya atabilir. Yani cesaret gösterebilir. Hatta sizin bu kişiden normalde beklemeyeceğiniz atakları, cesur hareketleri gösterebilir. Sizi hayatına tutmak veya sizi hayatına dahil etmek için. Böyle bir durum var. Diyeceksiniz ki bu kadar hevesli ve istekliyse hani neden bu ilişki seviyesi değişmiyor veya işte flörtü sevgiliye dönmüyor veya birbirimizden hoşlanıyoruz ama karşı taraftan bir adım gelmiyor. Hani burada şöyle bir durum var. Bu insan biraz böyle Yönlendirilmekten de hoşlanıyor yalnız. Eğer bu kadar isteği varken sizin için bir çabaya girmiyorsa, hatta eylemsel çok değilse biraz sizin tarafınızdan heveslendirilmek, burada cesaretlendirilmek demeyeceğim. Bu kişinin aslında cesur bir yanı var. Biraz böyle bu insanın isteklerine, arzularına, motivasyonuna hitap etmeniz gerekiyor. Özellikle değnek ası ve değnek kralıyla. Bu insan motive edilmekten hoşlanan, biraz böyle belki erkeksi yanını motive etmek, maskülen enerjisini yükseltmek olabilir. Veya bu kişinin o motivasyonunu arttırmak olabilir. Veya onu harekete geçirecek bir şey yapmak olabilir. Bu konularda bunlardan da etkilenen bir karşı taraf var gibi gözüküyor aynı zamanda. Evet, bu insan bakın yeni tanıştığınız bir kişi ise ya da işte bir şekilde bir süredir birbirinizi tanıyorsunuz ama sizi hayattan dahil etmek için gerçekten çok mücadele edebilir ve bu sizi şaşırtabilir yani bu desteği seçenlerde. Hatta yardım alabilir başka bir olgun birinden veya işte aşk hayatınızda bu kişiyle enerjiniz düştüyse, frekanslar düştüyse belli bir süredir tekrardan bunları canlandırmak için çok arzulu, motivasyonlu, canlı, aktif, hareketli gelebilir. Hiç göstermediği yeni farklı hareketler, deneyimler deneyebilir sizinle. Yani bu konularda da bayağı kapasitesi yüksek geliyor aslında bu kişinin. Size daha farklı yanlarını gösterebilir. Sizin de ilginizi, dikkatinizi çekebilir. Ex partneriniz ise sizi kaybedeceğini düşünüyorsa, sizin bu kişiye karşı bağlılığınızın, bağımlılığınızın azaldığını düşünüyorsa, sizi yeni baştan sanki ilk defa tanışıyormuşsunuz gibi bir hayata başlayacağınızı, bir deneyime, bir ilişki sürecinize başlayacağınızı çok ikna edebilir, çok heveslendirebilir. Bu kişide biraz böyle bir potansiyel var gibi de gözüküyor. Yani hem kendisi motive olabiliyor, motive olduğunda daha doğrusu çok yükselebiliyor. Aynı zamanda karşısındaki insana da bunu geçirebilen biri. Yani kendisi bir şeye karşı heveslenirse karşısındaki insanı da böyle heyecanlandıran, yüreklendiren, heveslendiren, yani kendine çekebilen de bir yanı var aslında. Yani etkileyici de bir yanı olduğunu ve bu konuda da birazcık kendisine güveniyor olabilir hatta bu kişi. Yani bu insanın mücadelesi bu anlamlarda olur. Tabii ki şimdi burada anlattığım şeyler hep böyle güzel tatlı mücadeleler ve çabalardı. Hani bir zorluk karşısında bu insan mücadele eder mi onu bilemedim. Yani bir sıkıntı, bir darboğaz, düşük enerjilerde edemeyebilir. Çünkü çok fazla motivasyon odaklı kartlar geldi burada. Yani daha çok bu insan onu heyecanlandıracak, onu kıpır kıpır yapacak durumlarda ya da o egosunu, heyecanını etkileyen durumlarda çok yükselebiliyor ve güzel şeyler ortaya çıkartabiliyor. Ama büyük bir sorun, sıkıntı, zorlukta mücadele eder mi acaba? Burası biraz düşündürdü. Yüreklendirmeniz gerekir bu kişi veya düşen motivasyonunu çıkartmanız gerekir. Ama bu kişi böyle engelleri aşmaya karşı biraz böyle nasıl söyleyeyim, hani zorlukları aşma durumlarına eğer böyle ilgi çekici bir şey varsa orada Yani çok da karmaşık anlatmayayım. Yani şöyle özetleyeyim. Bu insanın o meselenin, o durum içerisinde ilgisini çeken, onun motivasyonunu yükseltecek veya başardığında kendisini iyi hissedeceği bir şeyler varsa bu insan yüksek bir enerji, efor ortaya koyar açıkçası. Bu insanın en büyük mücadelesi aslında kopamayışı. Bu insanda çok yoğun bir bağımlılık var bakın size karşı, eğer bu desteğe uyumlandıysanız. Zaten benim diyor en büyük mücadelem senden kopamayarak olur veya kopmamaya çalışarak olur gibi bir cevap da veriyor veya senin kopmamanı sağlayarak olabilir diyor. Engelleri, zorlukları aşabilirim diyor ama bence bu desteğe uyumlandıysanız şu ana kadar bu insan çok böyle sıkıntılı, zorlu bir durumda bence motivasyonu düşen bir insan. Bu kişinin birazcık belki olgun birinin, belki sizin gelip bu kişinin enerjisini birazcık yükseltmesi gerekir. Veya kadersel anlamda biraz böyle kaderin bu kişiye göz kırpması gerekir. Ki böyle bir özgüvenle, böyle bir istekle motive olsun ve hani bir takım adımlar atsın. Çünkü bu kişinin atacağı adımlar daha çok tutku odaklı, aranızdaki duyguları yükseltmek odaklı, neşe odaklı ve keyif odaklı. Yani oturup böyle bir kılıç kralı gibi gel seninle sorunlarımızı konuşalım ya da ben oturup analizler yapayım gibi değil. Daha çok değnek kralı ve şeytan ve değnek ası enerjisiyle hep sıcaklık, temas kurmak, aradaki belki mesafeleri kapatmak, bunlarla alakalı. Bu kişinin çözümü daha çok böyle olabilir. Yani bu tarz çözümler üretmeyi seven bir kişi olabilir. Peki ne kadar istekli? İlk desteğe bunu sormuştum. İkinci desteği için de sorayım. Buna istekli. Bu kişi isteksiz değil. Evet, bu kişi isteksiz değil. Ama kesinlikle böyle ilgi, sevgi, alaka, motivasyon görmeyi çok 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 seven veya arayan bir kişi gibi gözüküyor. Bir de ilk desteği de bunları sorduğum için haksızlık olmasın. İkinci desteği de soracağım. Burada karşısında nasıl bir kişi görmek ister? Bu insan mücadele etmek için ne bekler veya sistem size bu konuda ne önerebilir? Biraz bilgece davranmanız. Burada zaten ne yapman gerektiğini biliyorsun mesajı geldi. Ya o anda nasıl davranmanız gerektiğini hissediyorsanız olaylar karşısında, durumlar karşısında o şekilde davranmak, yani biraz daha anlık davranmanız gerekecek olabilir sizin. Bu desteği seçenler için. Ve bakın sihirbaz kadın geldi. Yani kesinlikle bu insanın da karşısında böyle enerjisini karşı tarafa geçirebilen, etkileyebilen, motive edebilen, canlandırabilen bir etki olması gerekir. Yani siz çok umutsuzsanız, siz böyle motivasyonsuz, moralleriniz yerlerdeyse bu kişiyi çok harekete geçiremeyebilirsiniz mücadele etmek konusunda.
Ve alıcılık. Ya bu insan biraz zaten dişil enerji bence seviyor gibi hissettirdi bana. Yani karşısındaki kadından veya kişiden, partnerinden o enerjileri görmesi gerekiyor. O enerjileri hissettiğinde daha iyi mücadele edebilen ve çaba sarf edebilen bir kişi gibi gözüküyor. Ha, sistemsel anlamda bu mesajları alacak olursak da gerçekten biraz daha açık olmanız, ki burada kader çarkı da var. Olaylara karşı açık olmanız, kendinize birazcık alan tanımanız veya biraz daha dişil enerji çalıştırmanız ve olaylar karşısında o an zaten ne yapmam gerektiğini hissediyorsam o şekilde davranırım. O anda söylediğim söz en doğru sözdür. O anda yaptığım hareket en doğru harekettir diyerek biraz daha alıcı, pasif bir enerjiye geçerseniz de belki hani fayda sağlayabilir bu desteği seçenler için. Yani toparlayacak olursak evet bu kişi mücadele eder ama zorluklarda değil, bakın arkadaşlar. Oranın da altını çizmek istiyorum. Yani böyle çok sıkıntılı, çok zorlayıcı, çok karamsar anlarda değil. Ya da öyle anlarda bile motive olabileceği bir nokta varsa, yükselebileceği bir nokta varsa o şekilde olabilir. Ama bu insanın daha çok mücadelesi dediğim gibi sizi kaybetmemek, bağımlılıkların bitmemesi, belki tensel yakınlıkların kopmaması, bunu illa cinsellik gibi algılamayın. Yani birbirinize karşı o aktardığınız enerjilerin tamamen kesilmemesi şeklinde de olabilir daha baskın bir şekilde. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim böyleydi. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.